Şu an evin yanını kazdım. Bunu size göstereceğim sonra. Toprağa basıyorum. Bugün daha çekemem de yarın çekeceğim. Bugün işi bitireyim. Şimdi komşunun tarafından buraya toprak düşüyor diye kazdık. Böyle bir çimento attık. Basit çimento. İnşallah. Yarın da öreceğim. Basit bir çimento attık. Yarın inşallah öreceğim bakalım. Eğer şu tarafta tepinmezlerse bu kum oraya düşmez. Evet, bu kadar da biriğimiz arttı. Onu da konuşacağız. Size son son şurayı göstereyim. İnşallah yarın da iki sıra öreceğim. Şimdi ne yaptık? <clears throat> Resimleri koyacağım. Bu yan komşunun duvarı oraya çöküyordu. Zaten göreceğiniz. Bu yan komşunun duvarı oraya çöktüğü için biz burayı böyle ördük. Dün şey yaptık, ördük, onları çekmiştim. Normalde duvar şeyi alacaktık. Ondan alsaydık gene işçiliğini ben yapacaktım. 500 ile 800 dolar arası tutacaktı. Artan biriklerden ben ördüm. Biraz da yamuk oldu. Bir Nihat abi var. Onunla da sıva vuracağız. Düzelteceğiz. Çirkin oldu. Beğenmedim. İki sebebi var. Hizayı çit tarafını aldım. O yüzden arka tarafı yamuk oldu. Çünkü çit tarafını aldım ki toprak oradan kayıyor ya. Ne kadar yakınlaştırabilirsem yakınlaştırdım. Toprak kaymasını engellesin diye. Şu konkret çok işimi bozdu. Beton. Hiza almamda zorluk çıkarttı. Gerekli malzemem yoktu. Kıramadım. Birik yoktu. Tek çeşit birik vardı. Kıramadım falan. Kırdığım birikler kırıldı. O yüzden ben de elimizden ne gelirse onu yaptım. Buradaki kumları taşıdım. Daha da belki taşıyacağım. Bir iki el arabası daha taşıyacağım. Hizalayacağım. Basacağız sonra. Bunlar olacak. Ama bunlar en son olacak. Yani birik işimiz aşağı yukarı bitti. Ben şurada bir şey bakıyorum sadece de. Bak görüyor musun? Orası 3.40, burası 3.60 olmasına rağmen orası daha aşağı. Burası biraz daha yukarı kalmış. Gene de iyi hizalanmışız yani. Şimdi evin arkasından geçelim. Evin içini tekrar gösteriyorum. Ben çekmiştim ama eşim çeksin, öyle anlatayım. Bu da birik işinin son videosu olsun. Bunu da bitirdik zaten. Kaymayı da engelledik. Ama bunun maliyeti, işçilik falan bir şey olmadığı için 50, 60, 65 dolara falan geldi. Öyle bir şey yani. O bile değil. Artan biriklerden çöpten çıkardım yaptım. Şimdi evin etrafını bir gezelim. Size evin etrafını anlatayım. Dikkat et düşme. Bu evin arka tarafı. Bizim çok büyük bir bahçemiz yok. Ev aşağı yukarı bütün arsanın üzerine oturuyor. Burada bir alfreskomuz var. Alfreskon şuraya kadar beton olacak zaten. Yani şu kısma da beton dökülecek. Şu an üzerinde bulunduğum kısma beton dökülecek. Burada büyük bir boru var. Bak gösterebilirsem boru gözüküyor mu? Büyük bir boru var. Bu boruyu istersek şuradan deldirerek veya şuradan bir yerden deldirerek, ya buraya beton atılacak ya. Buraya bir barbekü koydurabiliriz, bir gaz ocağı koydurabiliriz. O boru gaz borusu. Evin içine önden gireceğiz. Ben yandan anlatmaya devam edeyim. Buranın üzeri kapatılacak. Evimizin bu tarafında da çok aslında güzel geniş bir alanımız var. Belki sahte çim gibi bir şey yapabiliriz. Bir düşüncemiz şu küçük yere bir bahçe yapalım mı diye düşündük. Mesela şu kadar alana bir bahçe. Burada ot mot bitirebiliriz, yetiştirebiliriz gibisinden. Gene aynı şekilde buraya bir bahçe daha. Yani o da ne olacak? Gene aynı şekilde ben buraya temel atacağım. Şuradan böyle örülecek buraya kadar 2, 2, 3 sıra, 3, 3,5 sıra, daha doğrusu 7 sıra. 3 sıra dediğim ikili birikten 7 course deniliyor. Benim İngilizcem kötü tabii, telaffuzum çirkin olabilir. Yani 7 sıra birik örülerek bir tane daha şey yapılabilir ama yapılamaz çünkü buraya boru gelecek. Şey borusu buraya inecek. Oluk buraya inecek. Ama bir şeyler yapılabilir. Gerek yok. Ben geniş seviyorum. Geniş olsun. Evet, anlatmaya devam edelim. Camlarımız, pencerelerimiz. Bugün taşıdığım kumlar burada. Kumu taşıdım. Şimdi içeride maliyetlerden konuşalım biraz. Mesela şöyle meter box'ımız burada, o kötü. Adam oradan buraya gelecek. Burada sayacı okuyacak. Burada suyumuz var. Buraya bir tane daha gelecek. Evin şu kısmından hissası sıvı olacak. Diğerleri face brick olarak kalıyor. Yani brick aynen aynen böyle gözükecek. Kim görecek? Hiç kimse. Çünkü bütün <laughs> böyle fence tarafında face brick. Sadece biz kendimiz göreceğiz. Evin gözüken kısmı ise sıvı olacak. Yani o da evin konumuyla alakalı bir şey. Yani bizle alakası yok. Evin konumu başka bir yerde olsaydı öyle olur. Daha güzel olurdu. Burada küçük bir bahçemiz olacak. Burada belki çiçek yetiştirebilirsin. Baharat yetiştirebilirsin. Domates yetiştirebilirsin. Evimizin girişi burada. Evimizin girişi böyle. Evimiz buradan giriliyor. Driveway'i çekelim Nadiye Hanım. Eşim yani. Aynı zamanda kameramanım. İlk defa bir kameramanım var. 20-30 videomda. İlk.
Burası garajımız olacak. Garaj kapısı olacak. Geniş iki araçlık bir garaj. Garaja sonradan gelelim. Sadece garajın ön girişini görün. Ama şimdi hep beraber Bismillah deyip eve girelim. Eve doğru gidiyoruz. Dediğim gibi bu kısımlar sıvı olacak. Arkamı döndüm size ama anlatıyorum. Burada böyle süs için 6 sıralık birik ördük. Bunlar süs olacak. Bunlar da sıvanacak ve süs olacak. Buralara süs, ne bileyim şöyle küçük kaktüsler konulabilir. Kapımız burada. Buralara hep sıvı olacak. Orası bayrak. Oraya bayrak asacağım. Türk bayrağı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek evimize giriyoruz. Evimize girdik. Girer girmez sağ tarafta örülmüş olarak bir mont asma yerleri olacak. Şuraya bir hook koyacağız. Askı koyacağız. Buralardan asacağız. Tabi buraları da hep sıvı olacak. Burayı çekiyor musun? Bak burası önemli. Burası çok önemli. Tamam mı? Burası önemli. Evimizde içeri girer girmez hemen sağ tarafımızda master room var. Yani yatak odamız var. Yatak odamız bu şekilde. Girdik. İçerideyiz. Çok geniş değil. Hemen ölçelim. 3 300. Yani tabii küsürlerini size söylemiyorum. 12 metrekarelik bir yatak odası. Belki şuraya yatak gelebilir. Güzel penceremiz buradan var. Yalnız güneş bu taraftan geliyor. İki penceremiz burada var. Giyinme odası sağ şeyimiz. Buraları nasıl olacak dizaynda? İşte şuralardan bir yerlerden böyle bir sıra mı artık eşim nasıl isterse, belki kendine göre farklı bir dizayn ister. Belki yani dolap olmayacak. Yani dolap dediğimiz şey bu. Eve ekstra bir dolap konulmayacak. Burayı dolaba çevireceğiz yani. Hani raflar konulacak bilmem ne. Burası komple dolap olacak, giyinme yeri olacak. Ne bileyim bavul konulma yeri olacak, o olacak, bu olacak yani. Tuvaletimiz bu şekilde. İkisinde de kapı yok gördüğünüz gibi. Direkt geçiş olacak. Tabii sıvanacak vesaire. Ya bunu en son da yaparız da birik işi en önemli. Yani birik bitti demek, ev ortaya çıktı demek. Şu an bunun çatısı var bundan sonra yani. Evet, buraya geliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman tuvaletimiz burada, banyomuz burada. Banyoda da işte şey yok. O kötü aslında. Ama buzlu cam yaptırılır. Burada tuvaletimiz var. Tuvalette de cam var. Ne enteresan. Buralara da buzlu cam. Yani tuvaletteki cam şu küçük odadaki cam kadar değil yani. O küçücük odada cam yok. Neyse, bu da böyle bir şey camımız olacak. Şurada bir küçük bir hata var. Onu ben ilerleyen zamanlarda düzelteceğim. Buraya da el yıkama yerleri gelecek. Geniş bir alanımız var. Odadan çıktığımız zaman, yatak odasından çıktığımız zaman geniş bir alan bizi karşılıyor. Burası komple oturma odası olacak. Şu boru ve hiza, geri hizası, şu duvardan geri hizası mutfak olacak. Burada mutfak dolapları ve tezgah olacak. Burada başka dolaplar olacak Allah'ın izniyle. Ortada bir bench top olacak. Musluk da ortada mı oluyor?
Evet.
Musluk da doğru, musluk da ortada olacak. Borular burada olduğuna göre. Musluk da ortada olacak. Yani orada bir bench top olacak. Burası komple Şu kısım. Orada da var mıydı? Şu kısım şurada da yoktu değil mi? Orada yok. Sadece burada ve burada dolaplar olacak. Burası garaj girişimiz. Yani arabayı park ettiğin gibi buradan içeri girebileceksin. Laundry'miz. Yani aslında o kapı çok kullanılmayacak, ana giriş kapısı. Arabayla geleceksin, park edip tık gireceksin. Laundry'miz. Çamaşır yıkama, bulaşık yıkama yeri. Şurada bir su, bir el, çamaşır yıkama yeri, kurutma.
Bulaşık yıkama yeri.
Burada bir musluk olacak. Buradan direkt dışarı çıkış var. Dışarısını zaten çektik. Başka da dışarıya çıkış bir tek burada var ve garajdan var. Garajdan birazdan çıkış yaparız. Devam ediyorum. Hızlı geçiyorum. Çok vaktinizi almıyorum. Güzel güzel yaptık çok şükür. He, yaptık, ne kadar yaptık onları da hemen söyleyeyim. Şu biriklerin, şu birik toplam birik olarak aşağı yukarı ekstra da getirdi falan filan derken 11.000 dolar biriklere verdik. 11.000 dolar şu anki kurla 120 milyar falan yapıyor. Edit yapan arkadaşımız kuru Türk lirasına çevirme diyor ama kiminiz de Türk lirası bilmek istiyor. Çünkü Avustralya doları farklı. Yani sadece birik tuğlalara 120 milyar verdik. Tuğlalara. Yani işçilik mişçilik yok. Burada bir odamız daha var. İşçiliğe verdiğim para diğer odada söyleyeyim. Burada bir odamız daha var. Dediğim gibi şeyi olmayan oda, küçücük penceresi olan oda. Çünkü yan taraf alfresko, güzel çocuk odası. Şuradaki boşluk ne diyeceksiniz? Bakın burada bir boşluk var. Bu boşluk şuraya hemen bir kapı yapılacak. Sürme kapı ve dolap olacak. Devam, devam. Burada tuvaletimiz var. Tuvaletimiz çok uzun. Yaklaşık 2 adım. Neden bu kadar uzun bir tuvalet yapılmış hiçbir fikrim yok. Planı ben daha evvel bu işlere, birik işlerine daha evvel başlayan bir insan olsaydım bu kadar uzun tuvaleti ne yapacağız derdim. Burası banyomuz. Güzel bir banyo. Burada küvet olacak inşallah. Burada küvet olacak. Şurada sabunluk yeri yaptık biz tuğlalardan. Burada lavabo olacak. El yıkama yeri burada olacak. Bu su yapılan, dökülen yerde. Aslında şunu açsam birik geldi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sıcakta gider. Orada da banyo olacak. Son olarak bu odamıza geldik. Bu da güzel bir çocuk odası olabilir. İki tane penceremiz var. Yine aynı kez şekilde burada dolabımız var. Ve ben eminim ki biz yanlış, hatalı ölçtük. Çünkü bu dolap bana daha büyük geldi. Şu an 1.90, 1.90 bu. Bir dakika, bu odada ben şey söyleyeceğim demiştim. Evin komple yapılışına, komple evin yapılışı ve müteahhit payıyla beraber tabii. Müteahhite de bir pay veriyoruz ya güya, güya çok uğraştı ya müteahhit. Her şeyi biz uğraştık.
Sadece işçiliğine, yani işçilikten anladığınız nedir? İnsanlar gelir, işçilik yapar gider. Hiç harç yok, o yok, bu yok. Mesela şu çimento parası 1000 dolardı, 10.000 lira. Birik parası 11.000 dedim falan filan. Sadece işçiliğine ödediğimiz para 23.000 dolar. Hatta 24.000 dolar sadece işçiliğe ödediğimiz para. Güncel kurla da aşağı yukarı 11 ile çarptığımız zaman 275 bin mi ne, öyle o civarlara bir şey geliyor. Sadece işçiliğe ödediğim para. Son olarak da burada küçük bir odamız var. Çalışma odası geçiş olarak kullanılıyor. Normalde şurada bir duvar olacaktı. Eşim o duvarı istemedi. Şurada şu büyüklükte bir duvar olacaktı. Bu duvarda bir dolap olacaktı. Ama zaten çok dolabımız var. Garaja da gidiyoruz. Garajı da göstereceğim. Dolaba gerek yok dedi. Güzel büyük bir alanımız oldu. Dediğim gibi yaklaşık işçiliğe ödediğimiz para 25.000 dolar. Avustralyan doları. Biriklere ödediğimiz para. Şu kapılara, frame'lere, T-barlara, T-bar göstereyim size. Ayrıyetten ben bazı bu içine kullanılan bazı demir malzemelere, mesela şunun gibi ve başka şeyler XXX aşağı yukarı sadece şu temelden şu hale getirmek bize 30-55 bin dolara falan ödedik. 55 bin dolar. Burası garajımız. Bir sürü birik arttı benim sayemde çünkü en ufak biriği bile kullandırmadım. Sadece şu birikler, yani müteahhitin hatasından dolayı 1300 dolar fazla para ödedik. Bunu ona geri vereceğim. 1000 dolarımı geri alacağım. 300 dolarını hesaplayamazdı.
İnşallah.
Çünkü kabul ediyorum 300 dolar hesaplayamaz. Çünkü her işte artıyor. Yani adam biraz fazla söylemek zorunda. Ama bu kadar fazla söylemek zorunda değildi. Şuradan garajımızdan dışarı çıkış var. Bir kapımız var. Garaj güzel, iki araçlık. Hatta iki araçtan da bile geniş. Güzel bir garaj. Garajımızın burasında küçük bir yer var. Bu küçük yerle de ne yapacağız bilmiyorum işte. Belki ben burada Microsoft'u ya da Apple'ı falan kurarım. İşte öyle yani. Tam olarak böyle bu çöpler alınacak. O tuvaletimiz. Tuvalet, çöpler alınacak. Belki plaster işinden sonra. Hep bana maliyet soruyorsunuz. İşte söyledim aşağı yukarı 50-55 bin dolar. Ya yazıyorum da kafamda kaldığı rakamı söylüyorum. En son videoların en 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 sonunda ben size yazacağım. Ama bunun maliyetini yazmam mesela. Şu küçük duvarı yaptım ya oraya. Ona 50 dolar harcadım. Yani onu yazmam yani. 50 dolar, 60 dolar onu da yazacak değilim. Şu ana kadar ama bir hesap yaptım geçen gün. Bu evi şu ana kadar yaptığım, harcadığım parayı, tabii stresini mitresini ayrı koyuyorum.
Bu eve harcadığım parayı söylemeyeceğim arsasıyla beraber ama en son videoda söyleyeceğim ama ne kadar verdim şöyle söyleyeyim. Geçen gün sahibinden baktım. Sakarya'da 4 daire alabiliyordum. Güzel 2000 lira kira getirdi. <laughs> 4 daire alabiliyordum. Şu evi şu hale getirene kadar. Yani evde de bir halt olduğu şu an yok. Çatısını yapacağız Allah nasip ederse. Çatısı da bir ev parası falan filan yani. Sakarya'da ben baktım yani. Demeyin ki üfürüyor musun? Üfürmüyorum. Baktım. Adam yazmış ki 2000 lira kira getirir ev. Buraya harcadığım paraya Türk lirasına çevirip böldüm. Şöyle öyle çıktı. Ama her şeyin bir nedeni var. Her şeyin bir sebebi var. Bu sebebini de size açıklayacağım. Ne düşünüyorum? Gelin, neden bu eve böyle başvurdum? Niye ev almadım? Niye ev yaptırıyorum? Farklı sebepleri, farklı nedenleri var. Allah nasip ederse karlı mıyız, zararlı mıyız? Çek şurada bayrak yok ama montajda bayrak koyabilirsek koyarız. Çek bayrak duvarına. Hadi Allah'a emanet olun. Uzun video oldu. Evi güzel tanıttığımı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne yapıyorsun?
Şimdi suları dolduruyorum. Ona su koyacağım. Buraya kumları taşıdım oradan. Fazla kum vardı. Biraz daha kararken çek istersen.